Merhaba arkadaşlar. Yine bir ödev vlog videosuyla karşınızdayım. Bu arada yorum artık daha çok video atacağım çünkü yorumlarda birisi diyor ki daha çok video at. Neyse. Evet, ödevimiz sayfa 1 ve 2, bir de 7, 8, 9, 10. Grafik falan var. Neyse. Evet, ilk iki sayfada yine her fasikülün başında olduğu gibi bir metin. Ve ben bu metni de hızlı çekime alıyorum. Evet arkadaşlar, 1 ve 2. sayfayı yaptım. Evet, matematiğe geçtik. Aşağıdaki problemleri çözelim. Tamam, çözelim. Bir çizgi film başlama saatinden itibaren 3 tane reklam veriyor. Birazcık kaşınıyor da neyse. Arkadaşlar, bir çizgi film başlamadan önce 3 tane reklam veriyor. Şimdiye kadar bunu anladık. Birinci reklam 120 saniye, ikinci reklam 180 saniye, üçüncü reklamsa 240 saniye sürüyor. Yani ilk reklam 122 dakika, ikincisi 3 dakika, üçüncüsü 4 dakika sürüyor. Bu çizgi filmin süresi 45 dakika olduğuna göre reklamlarla beraber çizgi film kaç dakikada biter? Hadi hesaplayalım. Evet, 120 dakika. <coughs> Dakika olarak hesaplayalım. Önce 1, aman 1 diyorum. 2, 3 ve 4'ün toplamını bulacağız. 2 artı 3 artı 4 eşittir 2 artı 5, 3, 9. Cevap 9.
Sonra 45 şu 9'la topluyoruz. 54 dakikada biter. Yanında yazdım. Ayşe Hanım mikrodalga fırını 8 taksitle alıyor. Yani borcunu toplamda 8 ayda falan ödüyor. İlk taksidini 15 Mart 2022'de ödediğine göre son taksidini hangi tarihte öder? Bakın arkadaşlar. Şimdi 8 tane taksitle alıyor değil mi? İlk taksit 15 Mart 2022. Sonra böyle 8 ile toplayacağız. 3'ü. Tamam, 15. Dur, ters yazıyorduk. 2022.03.15. Bir de 3'ün yanına bir 08. 15. Evet. Şimdi 3 ile 8 11. 2022. Yani 15 Kasım 2022'de öder. Ankara'da Esenboğa Havaalanı'ndan saat 11.45'te havalanan bir uçak 13.00'te Erzurum Havalimanı'na iniş yapmıştır. Buna göre uçak kaç dakikada, altını çiziyorum, kaç dakikada Erzurum'a gitmiştir? Evet, öncelikle ne kadar uzun sürdüğünü, yani kaç saat sürdüğünü bulacağız. 13.00 11.45 çıkarıyoruz. Tamam, burası 60 oldu. 12, dur belli olsun. 60'tan 45 çıktı. 15. Bak, 1 saat 15 dakika da ulaşmış. Yani 60'ı 15 ile toplarsak 75 dakikada Erzurum'a ulaştı. 19.05'te başlayan bir futbol maçı 45'er dakikalık iki devreden ve iki devre arasında 15 dakikalık ara sonucu bitiyor. Bu maç bittiğinde saat kaç olur? Şimdi Evet. 45 45 artı 45 eşittir 90 dakika. Zaten futbol maçları çoğu her zaman 90 dakika. Bazen uzatmalar oluyor, onlar sayılmıyor. 90 dakika, 1 saat 30 dakika. Şimdi bu 1.30'u, evet. Şimdi 15 ile topluyoruz. 0 0 15. Bir de bu sonucu 19 0 5 ile topluyoruz. 35 40, 50 20 50 20 50 olur. Dur. Sileyim. Olur. Bir okulda 12.35'te başlayan bir kermes 3 saat 45 dakika sonra bitiyor. Kermes bittiğinde saat kaç olur? Çok kolay. 12 35 bir de 03 45 80 20, bir saat var. 20. Burası bir saat oldu. Evet, 15 16 16 20 olur. 5 Nisan'da 20 günlük izne ayrılan bir işçi hangi tarihte işe başlar? Evet. Bunda 04 05. Sonra 05'in üstüne 20 ekliyorum. Evet, 04 25. Yani 25 Nisan'da işe başlar. Evet. Grafik. Evet arkadaşlar. Ben geri kalanını hızlı çekimde yapsam iyi olacak. Evet arkadaşlar, bunları gerçek haliyle ben yapmak istiyordum. Ya da şöyle yapalım. Evet, şöyle yapalım arkadaşlar. Hepsini yine normal haliyle çekelim. Tamam mı? Yani yine normal gidiyoruz. Evet. Sorunları grafiğe göre cevaplayalım. Grafikse bir sınıfta en çok kitap okuyanlar. Sütun grafiği bu. En çok kitabı bakalım Zeynep okumuştur. Zeynep.
En az kitabı okuyan Ceylin'dir. Ceylin. Zeynep Ceylin'den kaç kitap fazla okumuştur? Tamam, 60'tan 20'ye çıkaralım. Bak, 60 eksi 20 eşittir 40 fazla kitap okudu. Okumuştu diye uzatmıyorum. Merve ve Elif Naz toplam kaç kitap okumuştur? Merve 40 kitap, Elif Naz ise 50 kitap okudu. 50 artı 40 eşittir 90 kitap okudu. Ervanur Ecin'den kaç fazla kitap okudu? Ervanur 55, Ecin ise Ecin nerede? 45. 55'i 45 ile topladık. Cevap 100. Aa dur, pardon. Ervanur Ecin'den ne kadar fazla kitap okuduğunu soruyor. Yani 55'ten 45 çıkardık. 10 fazla kitap okudu. Hangi iki öğrencinin okudukları kitap sayıları eşittir? Evet. 20'lere bakıyorum, yok. 30'larda yok. 35 yok. 40, 50, evet. Elif Naz'la Ece Esra. Elif Naz ile Esra eşit eşit sayıda kitap okudu. Evet, bu sefer de satılan hayvan sayısı ve türü verildi. Evet, onar onar gidiyor. Pazarda bir günde hangi hayvanlardan eşit sayıda satılmıştır? Arkadaşlar baksanıza. Bir günde 60 tavuk ve 60 inek. O zaman bu adam zengin. Evet. Neyse biz sorumuza dönelim. Tavukla inek. Tavuk ile inek eşit sayıda satıldı? Dur, iki nokta koydum. Heh. Bir günde satılan toplam hayvan sayısı ne kadardır? 120 artı 50 artı 40 artı 30. Evet, 120'yi 50 ile topladık 170. 40 ile topladık 210. 30 ile topladık 240. 240 tır. En az satılan hayvan hindidir. Yani en az satılan hayvan hangisidir? Hindidir. Evet, bu sefer de en çok sevilen kitapların grafiği verildi. Ve kitap türleri de roman, hikaye, masal ile şiir. En çok sevilen kitap türü hangisidir? Masal kitabıdır. Bu soru toplam kaç öğrenciye sorulmuştur? 20, evet, 20 artı 25 artı 30 artı 35 topladık. 45, 75, 80, 110 öğrenciye soruldu. En az sevilen kitap çeşidi hangisidir? Şiir kitabıdır. Şiir kitabıdır. Yukarıdaki grafiğe göre çetele tablosunu dolduralım. Arkadaşlar ben sayfa, bak şu anda 9'dayım. 10'a kadar hızlı çekim. Yoksa bu video en az bir saat, yani en az 20 dakika sürecek. Evet arkadaşlar, bugünlük videodan da bu kadar olsun. Sonraki videoya kadar hoşça kalın. Hepinize hayırlı Ramazanlar.